Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sertaç. G T A beş Offline'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Para kazanmaya çalışacağız. Ee, bu taktiği birçok arkadaşımız elbette biliyordur ama bilmeyen arkadaşlarımız için çekiyorum ben. Hocam bir çekilin ama ayıp denen bir şey var. Ee, dediğim gibi bilmeyen arkadaşlar için çekeceğim bu videoyu. Ee, deneyelim. Bakacağız. Şimdi abi market soyacağız. Ne bileyim işte, e, silah dükkanı soyacağız ama aması var. Şimdi mesela bir marketi soyduğunuz zaman onu tekrar gidip soyamıyorsunuz. Ama suratınızda bir maske olduğu zaman haliyle, e, kasiyer falan sizi görmediği için tekrar ve tekrar oraya gidip soyabilirsiniz. Onun için hemen gidip kendimize bir maske alacağız. Sonra en yakın marketi, ne bileyim işte silah dükkanını soymayı deneyeceğiz. Soymaya çalışacağız. Bunu online modda da, yani online'da da yapabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Ben şu an normal single, single player'da çekiyorum. Offline yani kimse yok abi. Bu dünya tamamen bize ait şu an. Michael'la beraber gidiyoruz. Hocam vurmayın. Abi ş-, şundan nefret ediyorum ya. Yani gerçek hayatta da var bu hödüklerden, böyle direkt insanın karşısına çıkar arabayla, motorla. Oyunda da var abi ne yazık ki.
You got lucky, buddy.
Az kaldı. Hemen şu maskemizi alalım ve işe koyulalım diye uğraşıyorum şu an. Birçok para kazanma yöntemi var aslında. Mesela bir taktik var. Hala çalışıyor mu bilmiyorum. Mesela saat gece yarısında bir araba çıkıyor. Bir sokakta onu alıp garajına, garajınıza koyuyorsunuz. Sonra tekrardan aynısı çıkıyor. Tekrar tekrar alıyorsunuz. Garajınıza koyuyorsunuz. E, ve para kazanabiliyorsunuz. Öyle bir bug vardı oyunda, bilmiyorum hala çalışıyor mu şu an ama. Hocam bize ne ver biliyor musun? Bu çok komik olur. Bunları almayacağım. Bu olsun abi. Hemen aldık maskemizi. Şimdi hangisiyle başlasak acaba?
Take care, friend. We're still running tomorrow, right? Yeah, absolutely.
Şey diyorlar. E, şey diyorlar demişim. Şöyle bir şey vardı. Soyduğunuz dükkanı bir iki dakika içinde, belki daha kısa bir zamanda soyabiliyordunuz. Yani o yüzden zengin olma, kolay para kazanma yolu diye geçiyor zaten. Yani tekrar tekrar zırt pırt soyacaksınız ki para kazanabilirsiniz. Her yer fazla para vermiyor bu arada. Bir tane dükkan var, oraya gideceğiz bu bölümde. Onda üç tane şey var. Kasa. Yani hepsinden para çıkıyor haliyle.
para kazanmamız daha kolaylaşıyordu. Beyler, arkadaşlar, <laughs> bayanlar diyecektim, demedim. Şimdi hocam bir tekli ver bize şuradan. Susturucuyu aldım. Rengini de boyayayım hatta. Boyayayım ama. <laughs> Abi çok ilginç. Şimdi aldık.
You need a receipt for taxes?
Çıkabiliriz buradan. Burada da iki tane kasa var zannediyorum. Evet, bir tane adamın yanında var. Bir de şurada var. Yazar kasa. Değil mi? Öyle geçiyordu onlar. Şimdi silahım hangisi? Bu değil. Abi hangisi? Az önce aldık ama. Bu değildir. Burada zaten yok. Bu da değil. Bir saniye tekrardan gireceğim. Oğlum niye vermediniz? Silahın parasını verdim ben onun. Onun parasını verdim sana lanet olası. Şurada var işte, görebiliyorum. Fullledim hatta. Oğlum otomatik diye falan geçmiyor değil mi o silah? Aman. Vallahi merak ettim neden alamadığımı. Hemen bir çıkalım şuradan. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, girebiliriz. Beyler sakin.
Nasty fuck.
Böyle giriyoruz abi. Adam zaten bizi kapıda, kapıda karşılıyor. Şu an polis gelmedi. Vallahi gelmedi. Kasayı böyle yaparak, evet, doksan dört dolar geldi görmüş olduğunuz gibi. Burayı da açtık. doksan dolar da buradan geldi. Hemen çıkalım. Hemen çıktık abi. Bir şöyle gideyim bakalım öyle oluyor mu? Dedikleri gibi oluyorsa şahane. Olmuyorsa üzülürüm. Bekledim birazcık. Hatta şöyle geleyim. Şimdi tekrardan deniyoruz. Aynı silah değil mi? Aa, adam yok. Evet abi, gördünüz değil mi? Vallahi oluyor. <laughs> yüz on dört dolar geldi bu sefer. Oğlum çok iyi. Vallahi arkadaşlar böyle böyle kasarsınız parayı. Ne yalan söyleyeyim, seksen sekiz dolar geldi şimdi. <laughs> Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Şu an kimse bizden şüphelenmiyor çünkü susturucumuz var. Dediğim gibi arkadaşlar, susturucu alın, benim yaptığım gibi yaparsanız böyle az az da olsa para kazanabilirsiniz. Fazla bir şey değil biliyorum. Ama oyunun içinde zaten belli başlı görevler var. Yani ekstra görevler var. Mesela işte ara sıra haritanızda belirir. Birinin arabasını çalıyorlar. Adam sizden yardım istiyor. Onun arabasını falan getirirseniz e, size para verecektir. Hocam vur buna. Oo, yüz dokuz. Oğlum çok iyi ya. Vallahi karlı iş. Harbiden karlı iş. İş yapar. <laughs> seksen yedi dolar daha geldi. Evet, ilk yerimizde görmüş olduğunuz gibi çalışıyor yani. Olmuyor değil. Biraz yavaş sürer para kazanmanız ama oyunun en başındaysanız özellikle kesinlikle işinizi görecektir dostlar. Şimdi şey yapalım. Bir de, e, kıyafet dükkanına bakalım. Ondan sonra ah be ablacığım. Evet, galiba bahsettiğim yeri sonunda buldum haritada. Buradaymış abi. Ben hep başka taraflara baktım ama haritada bahsettiğim yer burasıymış. Büyük ihtimalle yine polis takılacak peşimize. Ama sorun değil. Evet. üç tane kasa var, görebiliyorsunuz. Yazar kasa. Ablacığım sana zarar vermeyeceğim de doksan dokuz dolar oradan geldi. Ama çekil. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bak polis geliyor. Vallahi doksan iki dolar da buradan geldi. Aslında burası daha karlı abi. Vallahi doksan bir dolar daha geldi. Hemen şu polislerden bir kurtulalım. Bir saniye bekletiyorum.
Please take whatever you want, just don't hurt me. Oh my god!
Polisler gitti. Bir de buraya deneyelim. Bakalım aynısını. Silah dükkanında yaptığımız aynı şeyi burada yapacağız mı? Yapabileceğiz mi daha doğrusu? Görelim. Uzaklaşacağım biraz. Yani oyun yapay zekası bu kadar oluyor demek ki. Umarım düzelmiştir. Bence düzeldi abi. Vallahi bu da olacak gibi. Kasiyer de gitmiş. Vallahi süper. Görebiliyorsunuz dostlar. <laughs> Var ya, böyle iki saat uğraşsanız temiz para kasarsınız ya. on saniye abi, görüyorsunuz. Çık kapıdan gir. on saniye. Yani görev yapmaktan sıkılmışsanız, para içinde boğulmak istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Hemen bir daha şöyle yapacağım. Yani zaman geçmeden oluyor mu diye kontrol ediyorum. Daha kapı yeni kapandı görmüş olduğunuz gibi. Oha oğlum çok iyi ya. <laughs> Ama şu an olmadı. Neden? Biraz gitmemiz lazım. Yani şöyle. Koş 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 koş. Şöyle hemen hiç durmadan, beklemeden dönüyoruz. Yani iki defa falan soyulmuyordur. Daha fazla oluyordur. Ama olmadı. Kapalı çünkü burası. Tamam, bekliyoruz. Sakin, sakin abi. Sakin, sakin, sakin. Şöyle de bir turladım. Elimdekini bir bırak bakayım ha.
Ama Michael, heh, görüyorsunuz arkadaşlar yüz on beş dolar çıktı. Yani kapalı yazıyor mesela sol tarafta ama görüyorsunuz hala para çıkmaya devam ediyor. Bölümümüzü burada sonlandırıyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bilmeyen arkadaşlar özellikle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde, oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.